Bütün giriş çıkışlar tutulduğundan beri ordu sarayda kuş uçurmadı. Giren çıkan kim olursa olsun hepsi tek tek sorgulandı. Yine de saldırganla ilgili bir ipucu bulamadık. Majesteleri, belki de prens hala saraydadır.
Ya da prens çok önce kaçırıldı. Dadı yokluğunu fark etmeden önce. Şenyak'taki bütün evleri ara. Dükkanları da.
Hemen. Emredersiniz kralım.
Şangi, gidelim.
Lady Chu, sizi incitmek istemedim. Ben sadece gerçeği söylüyorum. Tarih boyunca kaç kraliçe oğlunun hükümdarlığına müdahale etti? Dahası siz bir Chu prensesisiniz. Arkanızda koca bir krallığın desteği var. Majesteleri mutlaka tedbir alır. Ayrıca Chu kanından bir veliaht prens seçildiğinde onun kaç akrabası prensin gücünü Çin devletine girmek için kullanacak? Bu yine ailesini tehdit altında bırakır. Ama Lady Chu ölürse ortada böyle bir tehdit kalmaz. Söylemek istediğim Lady Chu, Fusu'ya değer veriyorsanız sadece onu iyi yetiştirmeye odaklanın. İkiniz arasındaki ilişki uyumlu olursa Prens Fusu tahta çıkınca ana kraliçe olabilirsiniz. Eğer aranızdaki ilişki iyi olmazsa o zaman bu asil statüye ulaşmanızı kimse garanti edemez. Gerçek bu. Majestelerinin gözde cariyesi kim olursa olsun elde edeceklerimiz mücevher, görkemli kıyafetler olur. Seninle olabildiğince açık konuştum. Bir gerçeği bilmeni istiyorum. Benim gözümde kraliçelik ve rekabetin hiçbir önemi yok. Ve Tianming'in de bu veliahtlık savaşına katılmasını istemiyorum. İstediğim onun sağlıklı büyümesi, güvende olması. Majesteleri ister beni sevsin, ister nefret etsin. Hiçbiri umurumda değil. Benimle daha fazla uğraşma artık.
Lady Chu gerçekten kötü niyetli. Ne kadar üzgün olduğunuzu bildiğine şüphe yok. Buna rağmen Fusu'yu kullanarak sizi kışkırtmaya çalışıyor. Bu kadarı gerçekten çok fazla.
Lady Chu sebepsiz yere odama gelmez. Bir planı olduğu muhakkak. Tek bir açıklaması var. Kundakçıların yaptığı gibi yangın yerine dönüp planının başarısını görmek istedi bence. Dahası Lady Chu kibirli ve küstah bir kişiliğe sahip. Kötü bir şey yaptığında memnuniyetini gizlemesi asla mümkün olmaz.
Size hak veriyorum tabii. Ama bütün bunlar birer varsayım sadece, değil mi? Elimizde bunu Lady Chu'nun yaptığını ispat edecek hiçbir şey yok efendim. Ve dahası büyük ana kraliçe onun arkasında yer alacaktır. Korkum odur ki sizi zorda bırakacak yeni bir sorun çıkarabilir.
Lady Chu'nun kendi çocuğu yok. Fusu'dan bahsetmesi sebepsiz değildi bence. Bu da imrendiğini ispat ediyor. Tianmin'e gıpta ediyor. Ya da kendinden nefret ediyor. Bu yüzden de öfkesini dindirmek için Tianmin'i kullanmaya çalışıyor.
Tianmin mi? Eğer bu doğruysa o... O gerçekten kötü kalpli biri.
Benim tek bilmek istediğim, Tianmin'i kaçıran kişinin ona iyi bakıp bakmadığı. Aksi halde.
Lady'm, lütfen böyle şeyler düşünmeyin. Prens Tianmin'imiz yalnız değil. Tanrı onun yanındadır. Ben iyi olduğuna eminim. Ha?
Usta Tian, size çok zahmet verdim.
Şimdi ne yapmayı düşünüyorsun?
Hal böyleyken ne yapabilirim ki? Biraz dünyayı dolaşırım, acele etmeden.
O halde sorun ne? Niçin gitmekte ısrarcısın? Usta Gongsun Yu sana kılıç rehberinin yerini işaret eden bir şiir bırakmış. Ortada bırakmayacaksın değil mi?
Ustam kılıç tekniğini torununu korumam için bırakmıştı. <laughs> Bugün hala o tekniği aramanın anlamı ne?
Savaşçı Jin, hala kötü bir ruh halinde olduğunu biliyorum. Ama sen nasıl istersen. Bir süre uzaklarda ol, dış dünyayı tanı. Bu sana kendini daha iyi hissettirecek.
Gitmekte bu kadar acele etme. Babamın dönmesini bekle. Durumu ona izah eder, ben de seninle gelirim.
Artık olmaz. Yalnız gitmeliyim.
Ama Cin, yapma.
Beni duydun. Usta Tian, Len, burada ayrılmalıyız.
Lady Lee'yi selamlayın.
Li, niye buradasın?
Sana söyleyeceklerim var. Özel konuşalım.
Herkes dışarı çıksın.
Elbette emredersiniz majesteleri.
Seni dinliyorum.
Bu birkaç gündür çok düşündüm. Tianmin'i kim sarayda istemez diye. Aklım, mantığım bana sen olduğunu söyledi. Tianmin'i biriyle gönderen sendin.
Tianmin'i çok özlediğini biliyorum. Bu yüzden sağlıklı düşünemiyorsun.
Yani yanılıyor muyum? Tianmin'i sarayda tutmak için ne gerekçen var? Onun babası değil...
Bu sebeple mi benden şüphe edeceksin? Sence bu kadar acımasız bir şey yapacak biri miyim?
Annenin gözleri önünde iki kardeşini öldürdün sen. Bu yeterince acımasız değil mi?
Evet. Tianmin benim oğlum değil. Ama bu onu öldürebileceğim anlamına gelmez. Bana doğrudan bakamayan bir kadına hükmedebilmek için bu kadar aşağılık, korkakça işler yapmam. Sen geçmişimi iyi biliyorsun. Hakkımdaki her şeyi. Bütün dünya bunu konuşmuyor mu?
Tamam. Tianmin'i sen kaçırmadın. Ama kaçıran her kimse hala sarayda olmalı. Buna bir türlü anlam veremiyorum ben. Eğer benden nefret ediyorlarsa niçin beni yok etmeyi denemediler? Niçin küçük bir çocuğa saldırdılar?
Tianmin bu sarayda dünyaya geldi. Yaşadıklarıyla yüzleşmek zorunda olması onun kaderi. Taht kavgaları, entrikalar, güç mücadeleleri.
Li, senden bana güvenmeni beklemiyorum. Ama bilmen gerekir. İkinizi bu sarayda koruyabilecek biri varsa bu sadece benim.
Hey Shiazu, söylesene. Geçen gün hava kararınca yine ortadan kaybolduğunu fark ettim. Neredeydin? Nerelere gittin? Yine bir yere saklanmış kestiriyor muydun yoksa ha?
Aha, evet.
<laughs> Bunu aslında hepimiz yapıyoruz. Eğer istersen sana güvenli bir yer gösterebilirim.
Evet, iyi olur.
Uzakta değil, arka bahçede. Ayrıca Güneş Sarayı. Orası da sakindir, evet.
Ha.
Ama Güneş Sarayı'na gitmese bence daha iyi.
E, neden?
Oraya bir hayalet musallat olmuş gibi görünüyor.
Ne? Hayalet mi?
Evet.
Ne hayali?
Ben de bilmiyorum ama herkesin söylediği bu. Bilmiyorum, İnanmak biraz güç. Ama ben de geceleri orada ağlayan bir çocuğun sesini duyar gibiyim. Yani gel de korkma.
Ha, böyle bir şey mi var?
Evet.
Majesteleri durun.
Küstah! Önemsiz bir muhafız majestelerini durdurmaya nasıl cüret eder? Saray kurallarını ihlal ettiğin için cezalandırılacaksın.
Bildirmem gereken acil bir durum var.
Neymiş?
Prens Tiam'ın kayboluşuyla ilgili.
Söyle çabuk.
Majesteleri, ben iç saray muhafızıyım. Soyadım Han. Bunu bir başka muhafızdan duydum. Güneydeki sarayın oradan geçerken bebek ağlamasına benzer sesler duymuş. Kesin bir şey yok. Ama emin olmak için majestelerinden orayı aratmasını talep ettim.
Nedir bu saçmalık? Nasıl olur da senin gibi sıradan biri majestelerinden böyle bir talepte bulunur? Hıh, gerçekten çok cüretkarsın. Majesteleri, lütfen doğruyla yanlışı birbirinden ayırmada aklınızı kullanın.
Muhafız Han, bir iddiadan yola çıkarak Güney Sarayı'nı aratmamı talep ediyorsun. Prensi bulamadığımız takdirde cezalandırılmaktan korkmuyor musun?
Prensin kaybolması basit bir mesele değil. Sarayı korumak benim görevim. Canımdan bile olsam elimden geleni yapacağım. Bir ipucu varsa fırsatı kaçırmaktansa yanılmayı isterim. Sarf ettiğim bu sözleri anlamsız buluyorsanız ben onlar için cezalandırılmaya razıyım.
Güney Sarayı.
Ah, ağlama canım, yok bir şey tatlım, yok bir şey.
Majesteleri.
Tianming.
<laughs> Tamam, tamam.
Tianming.
Yanındayım tatlım ben.
Tianming.
Ah, hayır olmaz, onu sana vermem. Ha, ne?
Anne, Prens Lady Li'ye ver.
Ah, bu, bu senin, e, senin çocuğun mu yoksa?
Lütfen efendim.
Aa, tamam, lay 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 lay.
Ah.
<laughs>
Tianming, buradayım oğlum. Ağlama artık.
İnşen. Uzun zamandır beni görmeye gelmiyordun oğlum.
Anne, bir veliaht prensi sakladığını biliyor muydun?
Prens mi? Hizmetli prens olduğunu söylemedi. Bir hizmetçinin çocuğu dedi.
Saçmalık! Sarayın içinde dışarıdan çocuk yoktur. Bunu en iyi bilen de sensin.
Majesteleri, uzun süredir burada yaşıyor. Prensinizi tanımıyor. Belli ki hizmetçilerin sözüyle hareket etmiş. Eminim kötü bir niyeti yoktu. Lütfen onu suçlamayın majesteleri.
Her neyse. Tianming bulundu, evet. Ama bunu biri planlamış olmalı. Bunu etraflıca araştıracağım. Size gelince hepiniz cezalandırılacaksınız. Hanshin, prensimiz bulunduysa bunu senin kıvrak zekana borçluyuz. Söyle, benden istediğini dileyebilirsin.
Majesteleri, sarayın güvenliğini savunmak benim vazifem. Bir dileğim yoktur.
Muhafız Hanshin, fazla tevazu gösteriyorsun. Rütbesiz bir muhafızsın, Güney Sarayı'nı araştırmak yürek isterdi. Bunu çok iyi hatırlıyorum. Korkup korkmadığını sormuştum. Bir şansı kaybetmektense yanılmayı yeğlerim demiştin. Prensin güvenliği seni niye bu kadar ilgilendiriyor? Yoksa...
Prens majestelerinin oğlu Çin'in geleceği için önemli. Prens kaybolsaydı bu asıl bizim kaybımız olurdu. Diğer altı devletin kralımızı hor görmesine neden olurdu. Dahası majestelerinin sarayını tehlikeye atardı. Bu yüzden ısrarla konunun üzerine gittim.
Bekle. Majesteleri, benim muhafız sana sormak istediğim bir şey var.
Devam et.
Sağ olun efendim.
Nasıl oldu bu? Yoksa Çin kralının odasına giren suikastçı sen miydin? Ay aksi, bir şey anlamış olabilir mi acaba?
Muhafız Han. Yaralısın. Bu nasıl oldu?
Ufak bir kaza. Sarayın dışında dinlenmeye çekildiğimde bir kılıç müsabakasına katıldım. Kazayla yaralandım.
Sarayda böyle sokak dövüşleri var mı? Neden ben hiç duymadım?
Aa, aslında bu benim fikrimdi. Daha önce başkalarının yaptığından emin değilim.
Kumandan Li John, muhafız Han prensimizi bulmamıza yardım etti. Bizim kurtarıcımız. Majesteleri kendini borçlu hissediyor. Muhafızana müteşekkir.
Han Shen büyük bir onur kazandı. Ödüllendirmemem için bir sebep yok. Söyle, benden ne istiyorsun?
Majesteleri, birkaç gün izin isteyebilir miyim? Bir mektup aldım. Yaşlı annem ağır hasta. Benden eve dönüp onu ziyaret etmem bekleniyor.
Tamam. İznini onaylayacağım. Gidebilirsin.
Majesteleri.
Abimin bir planı mı var?
Li, az önce ilk kez Tianmin'in benim oğlum olduğunu ima ettin. Beni çok mutlu ettin.
Tianmin'i bulmak kolay olmadı. İkimiz de hiç uyumadık. Ben çok yorgunum. Gidip biraz dinleneceğim.
Tamam. Şimdi git istirahat et.
Lady Min.
Lady Min.
Lady Min.
Hoş geldiniz Lady Min.
Lady Lee nasıl?
Lady'm dinleniyordu efendim. Prensi aramak onu bitkin düşürdü. Bana biraz zaman verin, gidip kontrol edeyim. Muhtemelen uyanmıştır efendim.
Buna gerek yok. Kendisini iyi hissettiği zaman tekrar gelirim. Sen bunları kendisine iletirsin. Çao'da güvendiğim birkaç kişiden özel hünnap getirmesini istedim. Lady Lee'nin hünnap sevdiğini bildiğim için biraz fazla sipariş vermiştim. Lady Lee daha yeni doğum yaptı. Prensi bulabilmek için hiç uyumadı. Bir de bunu getirdim. Cildin yaşlanmasını geciktirdiğini duydum. Yüzüne uygularsan daha dinç görünmeni sağlayacaktır. Hekim başının geliştirdiği bir kremdir.
Teşekkür ederim Lady Min.
Ben artık gideyim. İlk fırsatta tekrar ziyarete gelirim.
Hı?
Efendim, Chu'dan son derece kaliteli mandalinalar geldi. Şu anda tam mevsimi. İsterseniz tadına bakın.
Oraya bırak.
Çeşitli devletlerden elçiler. Zhao, Wei, Chu. Her biri hediye göndermede yarışıyor. Yönetimlerinde yer almanız için istekliler. Altı devlet arasında en verimli kaynaklara sahip ülke Chu devleti. Zhao'nun ise çok başarılı bir generali var. Li Mu, Çin devletiyle savaşabilecek tek kişi. Bir karar verdiniz mi? Ne diyorsunuz?
Wei kralı Xinling öldüğünden beri devletinin temelleri yıkılmıştır. Chu zengin bir devlet. Ne var ki üst kademelerde hiziplik o kadar fazla ki bu devleti zayıflatıyor. Zhao devletine gelince kumandanları Li Mu olsa da kralları ülke idaresinden yoksun biri. Baktığın zaman bu şartlar altında benim gibi yaşlı bir adam kimin işine yarar ki? Sikong, yıllardır benimlesin.
Hmm.
Benimle ilgili konuları en iyi bilen kişi sensin. Ne diyorsun?
Açık konuşmak gerekirse, benim düşünceme göre siz bir yere gitmek istemiyorsunuz. Çin'e dönmeniz gerektiğini düşünüyorsunuz.
Sana olan inancımı boşa çıkarmadın. Üç bin uşağım arasından kalbimden geçeni bir tek sen biliyorsun.
O halde devam etmeme izin verin.
Hmm.
Çin'e dönmeyi çok istediğinizi biliyorum. Ama majesteleri size güvenmiyor. Sizden şüphe ediyor. O yüzden başka bir devlete gitmek, Çin'e dönmekten çok daha iyi olur.
Haklısın. Çin'e geri dönmek güvenli olmayabilir. Uzun yıllar Çin'e sadakatle hizmet ettim. Bütün dünya bunu biliyor. Diğer altı devlet bu süreçte çok fazla güç kaybetti. Eğer onlardan birine gidersem, sence kim bana iyi davranırdı?
Eğer Çin devletine eski baş nazırı olarak giderseniz size karşı saygıda kusur edemezler. Eğer gitmezseniz Çin kralı bunu nasıl karşılar, size saygı duyar mı bilemeyiz.
Yinşen'in beni öldürmesinden mi korkuyorsun? Burada benimle ilgili her gelişmeyi Yinshen uzun zamandır kontrol ediyor. Ona yanlış yaparsam, o zaman ordusunu buraya gönderir. Beni öldürmek isteseydi bunu çoktan yapmış olurdu. O Lisi haini. Onu yıllarca yanımda tuttum. Ama o nankörlük etti. Beni sırtımdan vurdu. Sırf konumunu koruyabilmek için majestelerine iftira niteliğinde sözler söylemiş.
Durum buysa avantaj sağlayabilmek için inisiyatif almak gerekmez mi? Ben Çin sarayına gidebilirim. Majestelerinin ağzını aramaya çalışabilirim.
Hayır. Yinshen doğası gereği şüpheci ve açık gözdür. İlk bir hamle yaparsak bu onu savunmaya geçirebilir. O nedenle bir şey yapmayacağız. Majesteleri sabırsız biri. Bu konuyu fazla öteleyemez.
Farklı devletlere mensup elçiler Lubuvi'yi kazanmaya çalışıyor. Ama o şimdiye kadar hiçbirine olumlu bir cevap vermedi.
Evet. Eski başnazırın gizli bir planı olabilir mi? Bunu değerini artırmak için yapıyor olması mümkün mü acaba? Yoksa gerçekten başka devletlere hizmet etmeyi amaçladığı için olabilir mi?
O yaşlı tilki diğer devletlerden birine hizmet etmeyi planlıyorsa ve alenen bir şey yapmıyor olsa bile gizli bir şey yapıyor olması da olası değildir.
Belki de gerçekten kimseye hizmet etmek gibi bir amacı yok. Ve bütün o elçileri sadece kralı kızdırmak için görüyor.
Haklısınız, bu ihtimal var. Neticede majesteleri ve eski başnazır ilaveten baba oğul ilişkisine sahipti.
Baba oğul ilişkisi mi? Yoksa o Lü haini majestelerinin aralarındaki kan bağını göz önüne alacağını düşünüp sonrasında dizginleri daha sıkı kavramayı hesaplıyor olabilir mi? Belki de Çin'e görkemli bir dönüş yapmayı planlıyordur.
Lord Lübuvi Çin'e geri dönerse bu majesteler için bir tehdit olabilir mi? Siz bu mevkiye bileğinizin hakkıyla geldiniz. Efendim, sizce ön alıp harekete geçmeli miyiz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.